Birinci makam.
Birinci makam şu kelamı
Şu.
tevhidine şu kelamı
Şu. Şu kelam-ı tevhidinin
on bir kelimesinde kelimesinin her birinde birer müjde var.
bak nereye anlatıyorsun orayı?
Şifa,
Ve o müjdede birer şifa ve o şifada birer
lezzeti,
Lezzeti. Lezzeti.
lezzeti manevi, maneviye bulunur. Birinci kelime
La ilahe illallah.
La ilahe illallah. Daha, daha şöyle bir müjde.
Da.
Allah yazıyor. Var ki hadis, hadis hadsiz hacata
hadsiz
Müptela.
mütabaa, mütala, nihayet, mü, müba, mü,
Müptela. Müptela. Müptela.
müptela
müptela, nihayetsiz
adanın
adanın hücumuna hedef olan ruhu insana insan
İnsanın
hedef olan ruhu insani şu kelimeye
şu kelimede
kelimede öyle
bir
öyle bir nokta noktayı istimat istimat istim bulunur ki bütün hacatını temin
şu istindat edecek.
ki edecek bir hazine-i rahmet kapısını ona açar ve öyle bir noktayı isti, istinat bulunur ki bütün
bulur ki bulur ki
bulunur, bulur,
bulur
Bulur ki
bulur ki bütün,
bütün
nerede?
bütün adasını
Bütün adasının şerrine, şerrinden emin edecek emin edecek bir kudreti matlakının maklatının sahibi olan
mutlak mutlakını
Mutlaka
Kudreti muta, mutlakanın sahibi olan kendi mabu, mabudunu ve halkını halkını ha, halkını
Halık
Halikini,
bildirir,
halkına bu adlı halkını bildirir ve tanıtır.
Halikini
tanıttırır.
tanıttırır.
Tanıtırır. Sahibini gösterir. İra,
Maliki,
Maliki kim olduğunu irae eder ve nerede?
Ve o iraye
Ve o irae ile kalbi vahşiyeti mutlakadan mutlaka, mut, mutlakadan ve ruhu hüz, hüznü eli, elimden ebedi bir kurtarıp ebedi bir ferahı daima daimi bir sururu te, temin eder.
kurtarır. Yavaş yavaş
Sesim kısıldı.
İşte başka ses söylemeyeceğim. Tek onların çıkacak ağzından.
Benim sesim.
Evet.